Yani bir madde ısıya maruz kaldıkça buharlaşacaktır. Buharlaştıktan sonra belli bir ısı derecesine geldikten sonra tutuşuyor. Aşamaya geldiğimizde.
Kanepeyi tutuşturuyorum.
During the early part of
Şu anda gördüğünüz yangının ilk safhası.
the relatively unluminous, not very much smoke, and there's very little smoke.
Alevler göreli olarak parlak değil.
You can
Fazla duman çıkmıyor ve çok az görünüm var.
At this stage, if you are passing the room,
Bu aşamada şayet odanın yanından geçseydiniz, yangını fark etmeniz çok güç olurdu.
the flames progressively drain up the back of the ceiling. Now at this stage, the flames are just beginning to appear above
Şimdi alevler yavaş yavaş kanepenin arkasından yükseliyor.
the down past the
Bu aşamada alevler kanepenin arkasında görülebilir bir hale geldi.
The flames are getting to the point now where you can see that a layer of hot gas and smoke is beginning to build up above the
Dedik ya bir varil suyla veya bir kova su. Bu anda bir kova suyla söndürebiliriz belki.
Tavanın hemen altında ancak tutuşuyor.
ceiling and hotter and beginning to radiate
Bu aşamada yangını söndürmeye çalışırsanız odaya girmekte çok güçlük çekersiniz.
you start to see fire.
Ve aslında bu aşamada odaya gir...
Okay, I think we can uh, cue the fire brigade and
Tamam, yangın söndürme birimine işaret verin de yangını kontrol altına alın.
Zaten normal bildiğin üstü. Bak daha da açtım onu diyor. Gördün mü? Böyle. He, bitti.
Oo.
Şimdi gaz kapandı. Hemen kapatıyorum.
Kullanma tarihleri, en son ne zaman dolum yapıldığı gibi teknik kontrolleri yapılıyor. Onlara bakmak gerekir yani. Yoksa topaklanma oluyor tü- tüpün içerisinde, boşalmıyor. Yangına bir buçuk metre mesafe kala rüzgar, rüzgar arkamıza alarak, çömelerek müdahale yapabiliriz. Önce pimi çekiyoruz. Taşma kulp ve tetik. Yaklaşarak yavaş yavaş. Hemen bu şekilde müdahale ediyoruz.
Orada, orada ölmüş olsaydı. Burada şimdi bu anda bitene kadar kullanacağız.